Türklerin kızıl elması varsa Yunan'ın da Megali İdeası var. Ve Megali İdea felsefesini anlatan en kapsamlı kitabı gelin İlber Ortaylı'nın ağzından dinleyelim.
Bu ölümsüz bir başlangıç olacak ve inşallah devam edecek böyle araştırmalar. Esra'nın, Özsüer'in Megalideası.
Nedir peki Megali İdea? Anlatayım. Bunu aslında en güzel özetleyen isim bin sekiz yüz kırk dört yılında Yunanistan Başbakanı Ioannis Kolatis şöyle diyor. Yunanistan sadece Atina ve Mora'dan ibaret değildir. Nerede bir Helen varsa Yunanistan oradadır. bin sekiz yüz yirmi birde başlayan Mora isyanı Yunanların Osmanlı'ya karşı bağımsızlık mücadelesiydi. Bu isyan sonucunda bin sekiz yüz otuzda modern Yunan devleti kuruldu. Ancak kurulan Yunan devleti Helenlerin yaşadığı sadece küçük bir toprağı kapsıyordu. Megali İdea'nın hedefi bu toprakları genişletmekti. Bu hedeflerini gerçekleştirmek için de Yunanistan Ege adalarını, Tesalya'yı, Epir'i, Girit'i, Anadolu'nun batı kıyılarını ve nihayetinde İstanbul'u ele geçirmek istiyorlardı. Tabii ki bu hedeflerinin büyük bir kısmını en azından gerçekleştiremediler. Peki Yunanlar Megali İdea umutlarını ne zaman kaybettiler biliyor musunuz? Küçük Asya felaketinde. Yani onlara göre Küçük Asya felaketi olan şey bize göre bir kurtuluş savaşıydı, bir bağımsızlık mücadelesiydi. bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'yla Yunanlar Megali İdea fikrinden resmen vazgeçmek zorunda kaldı. Megali İdea ile ilgili daha detaylı bilgilere Esra Özsüer'in Megali İdea kitabından ulaşabilirsiniz. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.